Değerli hocalarım, herkese selam olsun. Herkese hayırlı, güzel günler diliyorum. Hocam değişen bazı şartlarda, eğitimsel anlamda değişen şartlarda bir değerlendirme yapmak üzere karşınızdayım. Genel anlamda bu süreci nasıl değerlendireceğiz ve K P S S ÖABT'yi nasıl hazırlanacağız, nasıl çalışacağız ile ilgili kısa bir videomuz olacak. Malumunuz hocam, sınav tarihi ertelendi. Yani K P S S sınav tarihi ertelendi. Bu çok çok güzel bir haber. Evet hocam, yanlış duymadınız. Çok çok güzel bir haber. Özellikle hocam geç başlayanlar için harika bir şey. Yani parayla satın alınam, alınamayacak kadar değerli ve güzel bir şey. Geç başlayanlar hocalarım, geç yani daha erken başlayanlar, atıyorum Eylül'de, Ekim başlarında çalışan hocalarım için bu bir yani krizmiş gibi görünebilir. altı aydır, yedi aydır zaten çalışıyorum. Sınav tarihi ertelendi. Ne yapacağım? Ya da arkadan gelenler bize yetişir mi? Değil hocam. Sizin için de çok güzel bir şey vardır. Hocam kaç puanı hedefliyordun? seksen puanı hedefliyordun. Hocam hedefini revize et, seksen beş puan olarak belirle. Hocam yetmiş beş deneme yapmayı hedefliyordun ÖABT'de. yüz yirmi tane yap hocam. K P S S genel anlamda eğitimde elli net elli deneme hedefliyordun. Genel yetenek, genel kültürde altmış yetmiş deneme hedefliyordun. Hocam sayıları yukarı çek. Ve hocam sen illaki sende bir eksiklik vardır. Bu kimine göre değişir hocam tabii ki. Bu öznel bir şey. Senin sözel mantıkta bir eksikliğin var. Hocam hızlıca onu bitirmeye çalışacaksın. Hocam eğitimde atıyorum programda bir sıkıntı var. Onu halletmeye çalışacağız. Materyalde sınıfta senin eksiklerin var. Hocam onlara yoğunlaş. Hocam bütün konularımı neredeyse bitirdim. Hemen hemen her derste full yapmaya, full yapmaya yakın bir sonuç çıkartıyorum. Hocam, hocam matematiğe yönel. Artık atamak gerçekten o kadar kolay bir şey değildir. O yüzden hocam sınav tarihi ertelendi diye moral bozmak yok. Bu küçük çaplı krizi kendimiz adına en güzel fırsata çevirelim. Zaten geç başlayanlar için mükemmel. Erken başlayan hocalarım da planlarında minik bir yükselişte daha üst noktada revize edebilirler. Bir şey daha hocam, çok erken başlayanlar ve konularını çok büyük oranda bitiren hocalarım. dört adet soru bankasını bitirmiştin ÖABT'de. Hocam beş yap. Eğitim, eğitim alanında bir adet, iki adet soru bankasını bitirdin. Hocam bir tane daha ekle. Hocam genel yetenek, genel kültürde her bir derste iki soru bankasını bitirmiştin. Hocam üçe çıkart. Ama hocam lütfen şunu yapmayın. Lütfen. Yani işte zaman çoğaldı. O zaman biz yeniden baştan sıfırdan videolardan ders çalışalım, tekrar edelim. Bu hataya düşmeyin. Ne yapacaksın hocam? Eksik olduğun noktaya odaklanacaksın. İyi olduğun noktalarda konuya dönme. Ha, notlarından şöyle tekrar edebilirsin. Sorulara, soru bankalara yoğunlaş lütfen.
Bu bir hocam. O yüzden sınav tarihi ertelenmiş, ertelenmiş olması asla bizi olumsuz yönde etkilememesi lazım. Ee, yalnız hocam e, konularını bitirme noktasına gelen hocalarım ne yapabilir? Günde kendine etkinlik olarak bir saat kitap programa yerleştirebilir hocam. Bunun yanında hocam korona meselesi. Evdeyiz, tıkandık, boğuluyoruz. Hocam bu eğitim camiası olarak hani K P S S'ye hazırlanan hoca adaylarım için bu bulunmaz bir nimettir. Zaten hocam en K P S S'ye çalışan hocalarım en büyük tehlike bizim için hangi zaman aralığıydı? Özellikle bahar ayları aralığıydı. Niye hocam? Her yer baharın güzelliğiyle kainat coşuyordu adeta. Bizim de ruhumuz sürekli dışarıya kayıyordu. O yüzden bu koronavirüs belası çalışan hoca adaylarım için bulunmaz bir nimettir. Hocam zaten dışarıya çıkmaman gerekiyordu. Hocam zaten evde kalman gerekiyordu. Bu artık tabiri caizse Allah'ın emri oldu. Evde kalmak zorundasın. O zaman yoğun bir şekilde daha daha ciddi ve daha sağlam çalışmaya yöneleceğiz. Yani işin iyi tarafından bakacağız. Gerçekten hocam yani normal şartlarda dışarı, dışarıda olan insanlar için çok zor bir durum ama hani öyle diyelim biz çalışanlar için bulunmaz bir nimettir. O yüzden hocam psikolojimiz bozuldu, bilmem ne oldu, içeriye tıkandık, e, kafamız bir milyon oldu. Lafları işitmek istemiyoruz. Bu nimeti, bu fırsatı değerlendireceğiz. Vallahi nimettir. Çıkamıyorsun, yapacak bir şeyin yok. Oturacağız, ders çalışacağız. Bu kadar. Her zaman, her zaman söylüyorum hocam. Krizleri fırsata çevirenin yol alacağı bir zaman dilimindeyiz. Ve hocam daha önce nasıl çalıştıysanız sınav ertelendi diye lütfen programınızı değiştirmeyin. Bu stresli zamanlarda alacağınız her yeni karar sizlere olumsuz olarak yansıyacaktır. İnsan stres altında sağlıklı karar veremez. O yüzden lütfen hocam korona belası demeyin, korona nimeti deyin, derse odaklanın. Son derece ciddi söylüyorum hocam. Vallahi ben inanarak bunu söylüyorum. Hocam yapmamız gereken bir şey daha. Deneme analizi. Hocam her zaman hocam bu eğitimde de olur, genel yetenek genel kültür içinde olur, bu Ö A B T içinde olacak. Hocam yani eğitim deneme analiz defterimiz olacak, genel yetenek genel kültür defter analizimiz olacak ve Ö A B T'ye özel defter deneme analizimiz olacak. Nasıl olacak hocam?
Birinci deneme yaptık, ikinci deneme yaptık, üçüncü deneme yaptık, dördüncü deneme yaptık, beş tane deneme yaptık. Hocam bu beş denemeyi alacağız. Ben hangi derste yanlış yapmışım? ÖABT için konuşalım. Benim birinci denemede hadiste bir yanlışım var. İkinci denemede hadiste bir boşum var. Üçüncü denemede hadiste bir, bir yanlışım var. Dördüncü denemede ha baktın ki yanlışların hadis alanında düzenli periyotlarla çıkmaktadır. O zaman ne yapacaksın hocam? Hadiste oturtmadığın konular var. Döneceksin, hangi noktada yanlış yapıyorsun? Ama hadisin tamamına değil hocam. Yanlış yaptığın yere, yani yanlışlarının ağırlık merkezine yöneleceksin ve o konuyu notlarından halletmeye çalış. Olmadı videoya dön, sadece o konuyla ilgili video seyredeceksin. Hocam başka nerede hata var? Atıyorum hocam, kelamda, itikadi mezheplerde düzenli yanlış yapmışsın. Ha, hatalarını tespit ettin mi? Evet. Hatalarını tespit ettiğin müddetçe ve onları giderip yol aldığın müddetçe sürekli doğrusal bir yükseliş olacak senin netlerinde. Çok çok önemlidir hocam. Deneme, defter analiz muhakkak olmalı. Yanlışlarının ağırlık merkezini tespit edeceksin, onları imha edeceksin tabiri caizse. Ve hocam, şimdi ÖABT nasıl çalışılmalı hocam? Hani e, e, bana göre e, bundan daha iyi bir yöntem yok. Varsa hocam sizin daha iyi bir yönteminiz, lütfen onu uygulayın. E, benim yaklaşımımda iki adım ileri, bir adım geri, iki adım ileri, bir adım geri yapacağız ve ÖABT'yi unutmamak için bu yöntemi kullanmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Zaten süreç maşallah iyi bir zaman var önümüzde. Bunu uygulamak için son derece yeterince zamanımız olacaktır. Değerli hocam, ÖABT, yani hocam şu an biz DİKAP üzerinden konuşuyoruz ama fark etmez. Herhangi bir hocanın herhangi bir ÖABT'si için bu yöntem geçerli olacaktır. Değerli hocam, biz ÖABT'yi beş adet soru bankasıyla götüreceğiz. Hani beş soru bankası gözümüzü korkutmasın hocam. Zaten ÖABT soru bankalarında ortalama hocam yüz, her bir konu için yüz, yüz yirmi, yüz otuz soru var. Yani beş adet soru bankası bitirdiğimizde şöyle binlerle ifade edeceğimiz soru sayısına ulaşmayacağız. Yani temel hedefimiz minimum beş yüz adet her bir konuda soru çözmek olacak ki sorular tam olarak otursun. Değerli hocam, birinci belirleyeceğimiz hedef nedir hocam? beş adet soru bankası. Hocam tamamen örneğin diyorum. Biz İslam tarihini bitirdik. Videoda çalışıyorsak veya biz kendimiz çalışıyorsak onu siz belirleyeceksiniz. Yani nasıl çalışmak istiyorsanız, çalışma stiliniz neyse ona ben karışmıyorum. Hocam İslam tarihini bitirdin. Tamam mıyız hocam? Elimizde kaç adet soru bankamız var hocam? beş. Biz neye odaklanacağız? İlk etapta sadece üç soru bankasını çözeceğiz. iki adet soru bankamız sürekli yedekte kalacak hocam. Bu bütün dersler için bunu yapacağız. İlk etapta sadece üç soru bankasıyla götüreceğiz. iki adet soru bankamız yedekte, yedekte bekleyecek bizi bir sonraki derse kadar. Şimdi hocam İslam tarihini bitirdik. üç soru bankamızı çözdük mü hocam? üç soru bankasından sonra ne yapacağız? Elimizde iki adet soru bankası olacaktır. Pardon hocam. İki, elimizde ne kaldı hocam? İslam tarihini bitirdik. üç adet soru bankamızı bitirdik. Elimizde ne kaldı? iki adet soru bankası kaldı. Onlara karışmayacağız. Hocam geldik kelama. Kelam dersini çalıştık. Konu itibariyle bitirdik. Tekrardan ne yapacağız hocam? üç adet soru bankasını bitireceğiz. üç adet soru bankasını bitirdik mi hocam? Dönüş yapıyoruz. Hocam İslam tarihinde biz üç adet soru bankasını bitirmiştik değil mi? Bu sefer o yedekte bekleyen iki soru bankamız vardı ya hocam. İşte onlarda dördüncü soru bankamızdan İslam tarihini çözeceğiz hocam. İslam tarihini bitirmiştik. üç adet soru bankasını bitirmiştik. iki adet soru bankamız yedekte kalmıştı. Kelama geçtik. Kelamı bitirdik. Temel üç soru bankamızı bitirdik. Bu sefer dönüş yapacağız. Yani hemen akabinde hadise geçmiyoruz. Bekliyoruz. İslam tarihi, e, İslam tarihinde dördüncü soru bankasını çözeceğiz hocam. Hala demek ki İslam tarihinde bir adet soru bankamız devam ediyor. Yedekte bekliyor. Hocam üçüncü konuya geçtik. Tefsir konusu. Tefsir konusunda her zaman temel üç soru bankamızı bitireceğiz. üç soru bankasını bitirdik hocam. Konuyu çalıştık, bitirdik. Döndüm. Pardon hocam, hadise geçeceğiz. Hadis dersinde, hadis dersinde konuyu bitirdik mi hocam? Bitirdik. üç adet soru bankasını bitirdik mi hocam? Temel üç soru bankamız var diye hocam elimizde. Sürekli kullanacağımız üç soru bankası. Bitirdik mi? Evet. Hocam biz burada ne geri dönüşte geri dönüşte kelam dersi için bu dördüncü soru bankasını bitirmiş miydik? Evet. Bu sefer İslam tarihinde İslam tarihinde beşinci soru bankasını bitirecek miyiz hocam? Burada İslam tarihi için artık beşinci soru bankamızı çözme zamanı. Eğer bir derste beşinci soru bankasına geldiysek demek ki o dersi kapatabiliriz hocam. Artık dönüşü yoktur. Yani o zaman İslam tarihi burada kapandı. Ve hocam kelam, ikinci dersimiz olan kelamda üç adet soru bankasını bitirmiştik. Ve hadis dersine geçtiğimizde bu sefer İslam tarihinde biz beşi kapattık ya, o zaman kelamda kaça geçeceğiz? Dördüncü adet, dördüncü soru bankamıza dönüş yapacağız.
Hocam tefsire geçtik. Konuyu bitirdik. Temel üç soru bankamızı bitirdik. Her zaman kullandığımız temel üç soru bankasını bitirdik. Bu sefer tekrar geriye döneceğiz. Biz en son en, bir öncesi, tefsirde bir öncesini biz ne, iş, ne bitirmiştik hocam? Hadis. Bu sefer hadisin dördüncü soru bankasını bitireceğiz. Peki hocam ikinci olan kelam dersinde biz en son kelamdan neyi, hangi soru bankasını bitirmiştik? Dördüncü soru bankasını bitirmiştik. O zaman burada kelama sıra geldiğinde yani sürekli geri dönüş yapıyoruz. Bir ileri bir geri dönüş yapıyoruz. Kelamda beşinci soru bankası çözülecek. O zaman eğer bir ders beşinci soru bankasına geldiyse onu kapatıyorduk. Yani o zaman burada biz kelama şöyle bir kapatma işareti atıyoruz. Ve hocam geldik örneğin fıkha geldik. Tekrar hocam hep aynı şey yapıyoruz yani. Konuyu, konuyu bitireceğiz. üç adet soru bankası, temel üç adet soru bankamız vardı ya hocam. Onu da bitirdik. Bu sefer ne yapacağız hocam? Fıkha karışmıyoruz, geri dönüş yapıyoruz. Biz tefsirde, tefsirde bu sefer neyi çözeceğiz hocam? üç tane soru, temel soru bankamızı bitirmiştik ya. Bu sefer tefsirde geri döndük. Tefsirin dördüncü soru bankasını bitireceğiz. Ve hocam bir daha iki adım geri geldik de ya hocam. Bu derse geçtiğimizde iki adım geri. Bu derse geçtiğimizde iki adım geri. Sürekli bu, bu döngüsel tabloda soru bankalarımızı bitireceğiz. Hocam o zaman hadiste en son dördüncü soru bankasını bitirmiştik. Bu sefer hadiste elimizde kalan son soru bankası olan beşinci soru bankasını bitiriyoruz. Eğer beşinci soru bankasına geldiysek o ders kapandı. Tamamen artık geri dönüşü yoktur diyeceğiz. O zaman hadis içinde kapatma işaretimizi atıyoruz. Ve hocam bu şekilde diyelim ki hocam hani din sosyolojisi. Din sosyolojisi. Gel hocam üç adet temel soru bankanı bitir. Soru bankası bitti mi hocam? O zaman dönüş yapacağız. Fıkıh için hocam geriye geleceğiz. Fıkıh için. Fıkıhta dördüncü soru bankası. Tefsir için en son tefsirde nerede kalmıştık hocam? İki adım geri geliyorduk ya. Bir, iki. Birinci adım ve ikinci adım. Hocam tefsirde en son nerede kalmıştık? Dördüncü. O zaman burada tefsirin tefsir için beşinci soru bankası. Eğer bir derste beşinci adet son olan soru bankamız gelmişsek o zaman bunu kapatabiliriz. Geliyoruz, tefsiri kapatıyoruz.
Yani hocam bir ileri iki adım geri, bir ileri iki adım geri sistemiyle konuları bu şekilde zincirlemeyle birbirine bağlatmak suretiyle konuları unutmamamızı sağlayacaktır. Değerli hocalarım, hani bu yöntem tüm Ö A B T için artı hocam en zorla mesela hocam e, örnek vereyim. Tarihte zorlanıyorsunuz. Örneğin tamamen örneğin. Tarihte, tarih için iki soru bankası, üç soru bankası. Bu sarmal bir ileri iki geri yöntemini kullanabilirsiniz. Tabii ki beş adet soru bankası da değil. Bu iki olur, bu üç olur. En zorlandığınız ders için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ama tüm e, tabii ki tüm dersleri bu yöntemle yapamazsınız. Bizim için Ö A B T, tüm Ö A B T'ciler için Ö A B T başı var, sonu yok, derya, deniz, insan e, geriye dönmediği müddetçe onları unutuyor. Bu yüzden hocam benim e, nacizane fikrim, en uygun gördüğüm yöntem bu. Sizlerle paylaşmak istedim ve YouTube'da sadece bizim alan değil, herkesin görmesini arzu ettiğim için zaten daha önce Instagram'da paylaşmıştım. E, bir de YouTube'a atıp diğer hocalarımızın yararlanmasına açmak için değerli hocalarım, herkese herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bol moralli günler diliyorum. Allah bir an önce bu koronavirüs belasından ülkemizi, İslam alemini ve tüm dünya masum insanları muhafaza eylesin. Moralinizi bozmak yok. İradenizi ortaya koyun. Kendinize gelin. Bir daha da K P S S inşallah çalışmayın. Son yıl en güzel yıl olsun. Allah'a emanet olun hocalarım.